Merhaba arkadaşlar, ben Gurbet Sarıca, Necatibey Eğitim Fakültesi Sosyal Bilgiler Öğretmenliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere uzaktan toplantı ve uzaktan öğrenmede kullanılan Teams uygulamasından bahsedeceğim. Öncelikle uygulamaya kaydolmanız için okulunuzun size verdiği e-postayla giriş yapıp şifre belirlemeniz gerekiyor. Bu şekilde uygulamaya kaydolabilirsiniz. Uygulamanın sağ üst köşesine baktığımızda bizim profil resmimiz ve uygulamada kimlerin girili olduğu gözüküyor. Pro, profil resmimizi değiştirmek için buraya tıklayıp değiştirip kaldırabiliyoruz. Başkalarının bizi nasıl görmesini istediğimizi uygun, meşgul, rahatsız etmeyin şeklinde seçip değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Profilimizin yanındaki üç noktaya tıkladığımızda ise ayarlar kısmı yer almakta. Ayarlara tıkladığımızda genelde tema, sohbet yoğunluğu, düzen ayarlarını değiştirip kendimize uygun olanı seçebiliriz. Yine hesaplar kısmına girili olan hesaplardan giriş çıkış yapabilir. İşte gizlilik ayarlarını, bildirimleri, cihazları, uygulama izinlerini bu ayarlar kısmından kendimize uygun olacak şekilde değiştirebiliriz. Uygulamamızın ana kısmında bizim içinde bulunduğumuz ekipler yer almakta. Gördüğünüz gibi. Ee, sol tarafa baktığımızda ise etkinlikler kısmı var. Bu etkinliklere tıkladığımızda akış bölümünde bizim ekiplerimizden gelen her türlü bildirim bu akış kısmında yer alıyor. Örneğin bir hoca bize ödev eklediğinde burada görebiliyoruz veya bir ekibimizde bir konuşma yaşandığında yine bu akış kısmına bildirim olarak düşmekte arkadaşlar. Etkinliklerin altında sohbet kısmı yer almakta. Sohbette uygulamadaki herhangi bir kişiyle iletişime geçmemizi sağlıyor. E, sohbet edeceğimiz kişiyi görüntülü arayıp sesli arayabiliyoruz. on kişiye ekran paylaşımı yapıp e, sohbete yeni bir kişiyi daha buradan ekleyebilirsiniz. Eğer sohbetinizde e, söyleyeceğiniz şey önemliyse buradaki önemliyi tıklayıp e, önemli olduğunu belirtebilir. Eğer sohbete bir belge yükleyeceksiniz, buradaki ataça tıklayıp e, belgeyi buraya yükleyebilirsiniz. Yine burada sohbette kullanacağımız emojiler, gifler yer almakta gördüğünüz gibi. Sohbette paylaştığımız dosyalarsa dosyalar kısmında görülebilir arkadaşlar. Sohbetimizin alt kısmında ekipler yer almakta bu şekilde gördüğünüz gibi. Ekipler iki şekilde, bir ekipleriniz var normal, bir de gizli ekipleriniz var bu şekilde. Eğer ekiplerinizdeki bir ekibi aktif olarak şu an kullanılmıyorsa buraya tıklayıp gizle diyebilirsiniz. Bu şekilde gizliye almış olabilirsiniz. Yine gizli ekiplerdeki bir ekibi göster derseniz bu şekilde şuradaki üç noktaya tıklayıp yine tekrardan göster derseniz ekip tekrardan gözükmüş olacaktır. Eğer bir ekipten gelen bildirime tıklayıp açmadıysanız bu şekilde koyu yazıyla gözükmüş oluyor arkadaşlar. Bu şekilde haberiniz oluyor burada yeni bir şey olduğundan.
Bir ekibe tıklayıp içeriğine bakalım isterseniz. Ekiplerde gönderiler ana kısımda yer alıyor bu şekilde. Burada kaydolmuş dersler, hocanızın paylaştığı mesajlar ve bildirimler yer alıyor. Eğer derse katıl ders olduysa burada derse katıl deyip buradan derse katılıyorsunuz arkadaşlar. Yine burada dosyalar kısmında e, hocanın buraya yüklediği, örneğin sınıf malzemeleri derseniz hocanızın yüklediği bütün dosyaları burada görüp açabilirsiniz. Buradan erişebilirsiniz arkadaşlar. Yine dosyalar kısmına recording bölümüne tıklarsanız da geçmiş dönemde kaydolmuş dersleri buradan açıp izleyebilirsiniz. Burada e, giriş sayfası, not, sınıf not defteri, ödevler, notlar kısmı bulunmakta. Burayı daha çok öğretmen tarafından aktif olarak kullanılıyor. Ekiplerin alt kısmında ise ödevler kısmı yer almakta. Burada size e, verilen ödevleri görebilir, biten ödevleri görebilir, son tarihi geçmiş ödevleri görebilirsiniz arkadaşlar. Yaklaşan ödevlere tıkladığımızda ise henüz teslim edilmemiş, tarihi bitmemiş ödevler var. Buraya tıkladığımızda gördüğünüz gibi ödevimizi eğer yeni bir şekilde oluştur derseniz buraya tıklayıp oluşturabilir. E, yaptığınız bir ödevi ekle derseniz de bilgisayarınızdan buraya ödevi eklemiş olursunuz. Burada teslim et yazısı olur arkadaşlar. Teslim ettiğinizde ödeviniz teslim edilmiş olur. E, teslim edin, ettiğiniz ödevi eğer geri almak istiyorsanız teslimi geri al dersiniz ve bu şekilde ödevi tekrardan ekleden ekleyebilirsiniz. Ödevlerin alt kısmında takvim bölümü yer almakta. Takvim bölümünde sizin ders planınız yer alıyor. Ders programınızı görebilirsiniz veya siz de buraya kendinizin önemli bir şeyini ekleyebilirsiniz. Aramalar kısmında yaptı, yapmış olduğunuz aramalar var. Dosyalar kısmında ise açtığınız bütün dosyaları görebilirsiniz. Burada ise üç noktaya tıkladığımızda Teams veya başka uygulamaları görüp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Teams'e anlatacağım şeyler benim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.